Merhaba arkadaşlar, ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi O B S ile ilgili bir sıkıntı var. Ee, C S G O'yu canlı yayın yapmak için e, oyun yakalamada yakalamıyor kendisi. Uyarı veriyor. Bu aslında kolay. Şurada bir e, başlatmak için kod var. Çoğu arkadaş bunu fark edemiyor. O kodu başlatma menüsüne giriyorsunuz Steam'den. Hemen size göstereyim. Oyun bu arada açık. Açık olduğu halde oyun yakalama yakalamıyor. Hemen çözüyoruz. Steam'e girelim. Steam'den hemen oyunu durduruyoruz arkadaşlar. Kütüphanenizden Steam'e girip sağ tık yapıp özelliklere geliyorsunuz. Bu özelliklerde başlatma seçenekleri var. Buna tıklıyorsunuz. Kodu yazıyorsunuz. Şimdi şu da olması gerekiyor. Evet. Kapatıyoruz arkadaşlar. Yine çalıştırıyoruz oyunumuzu. Hemen O B S'imize geliyoruz. Gördüğünüz gibi O B S oyun yakalamada C S G O'yu görmüş bulunmakta. Bu şekilde yaptığınız zaman C S G O'yu oyun yakalamada yayın yapabilirsiniz. Yani yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.